Bursa'da bir gönül insanı Çetin Gonca. Bursa Samsun Dernekler Federasyonu Başkan Vekili, aynı zamanda Bursa Asarcıklılar Dernek Başkanı, Bursa İyilik Vakfı, Bursa Girişimci İş Adamları Derneği ve Merkezi İstanbul'da bulunan SAYSİAD gibi birçok sivil toplum kuruluşlarında yönetim kurulu üyeliği bulunan iş insanı, girişimci, çalışkan Bursam Grup sahibi gönül insanı Çetin Gonca. Bursa'da sevilen sayılan sempatik güler yüzlü kişiliğiyle tanınan, başta Bursa olmak üzere Samsun sivil toplum kuruluşlarının toplantılarına, etkinliklerine, davetlerine katılan, hemşehrilerinin düğünlerinde, cenazelerinde, hastalıklarında, kısacası iyi ve kötü günlerinde yanında olan, gönüllere dokunan ve maddi manevi desteğini esirgemeyen Çetin Gonca hemşerileri tarafından çok sevilen ve sayılan biri olması dikkatlerden kaçmıyor. Gonca bulunduğu ortamlarda sözünü esirgemeden dobra konuşmaları ile kimseyi kırmamaya özen gösterirken yaptıkları hata ve yanlışları insanları incitmeden, kırmadan esprili bir şekilde yüzlerine söylemekten çekinmeyen ve kin tutmayan bir kişiliğe sahip. Bilmeden kırdığı, üzdüğü insanların yanına gidip gönlünü alan bir kişiliğe sahip olması da Gonca'nın bu kadar sevilmesindeki en büyük etkenlerden biri olarak göze çarpıyor. Bursa'da sivil toplum kuruluşlarının en çok sevilen sayılan isimlerinden biri olan Çetin Gonca her kesimden insanlarla anlaşması, her ortamda öne çıkması, özellikle sivil toplum kuruluşlarında öncü olması ile dikkat çekerken, gerek Bursa'da gerekse Samsun'da çok sevilen sayılan sözü dinlenen bir kişi olarak öne çıkıyor. Çevresindekilere Çetin Gonca'nın bu kadar öne çıkmasının nedenlerini sorduğumuzda, büyüğüne küçüğüne saygıda kusur etmeyen, samimi, saygılı, insanlara yardımcı olması, içi dışı bir olduğu gibi davranması ve en önemlisi de insanların gönlüne dokunması olduğunu belirtiyorlar. Biz de kendisine gösterilen bu sevgi ve saygının nedenlerini Çetin Gonca'ya sorduk. İnsanlara yardımcı olmaktan, faydalı olmaktan mutlu oluyorum diyen Çetin Gonca, ben Samsun aşığı, Samsun sevdalısı, hemşeri canlısı, milliyetçi bir kişiliğe sahibim. Bu yüzden nerede bir hemşerimi görsem mutlu oluyorum. Samsunluları bu zamana kadar hakir görüyorlardı, özellikle son yıllarda, siyasette, bürokraside, iş dünyasında, sanatta, sporda, sağlıkta çok başarılı hemşerilerimiz ile karşılaşıyorum, bu da beni çok mutlu ediyor diyen Gonca, ama burada bir konunun altını çizmek istiyorum, bizim zayıf olduğumuz bir nokta siyaset, yani siyasette yeterince yokuz. Bunun nedenleri de maalesef Samsunlular olarak teşkilatlara girmiyoruz, sadece seçimler gelince piyasaya çıkıyoruz, yönetimde söz sahibi olamıyoruz. Ne acıdır ki biz siyasette memleketimizden bile gerçek Samsunluları seçemiyoruz, İstanbul'da şu kadar Samsunlu var diyoruz, yok Bursa'da nüfus olarak ikinci sıradayız diyoruz ama siyasilerin bizim peşimizde gezmesi gerekirken biz bırakın yönetime birilerini vermeyi, meclis üyelerini seçilecek sıraya yazdırabilmek için siyasilerin peşinden koşuyoruz. Burada bir birliktelik sağlayamıyoruz, yeterince gücümüzü gösteremiyoruz, bu benim zoruma gidiyor. Bir an önce herhangi bir parti ayrımı yapmadan teşkilatlarda görev almalıyız.
Şu bir gerçek ki bu ülkede siyasette yoksanız hiçbir yerde yoksunuz. Yani artık biz Samsunlular olarak yönetilen değil yöneten olmalıyız. Başta bürokrasideki hemşerilerimize sahip çıkmalıyız. Samsunlular olarak lobi çalışmalarımız zayıf, güçlü bir lobi oluşturmalıyız. Liyakatli, tecrübeli, başarılı hemşerilerimizi öne çıkartmalıyız. Burada bir sözümde özellikle siyaset ve bürokrasideki hemşerilerimize olacak. Bizim bazı hemşerilerimiz kendilerini öne çıkartmaktan korkuyorlar, Samsunlu olduklarını gizliyorlar, Samsun derneklerine gelmiyorlar. Bu çok yanlış. Korkmayın, gelin, kendinizi tanıtın ki bizler de sizlerin yanınızda olalım. Siyasette bir yerlere gelen hemşerilerimiz de yeni siyasetçiler yetiştirmeliler, yani kendilerini sağlama almak için kadrolarında hemşerilerimize yer vermeliler, gelecekte kendilerinden sonra o makamlara gelecek kadrolar yetiştirmeliler ki ancak o zaman her dönem bir yerlerde hemşerilerimiz görev alır. Yoksa 15-20 yılda bir o makamlara gelecek insanlarımızı zor yetiştiririz diyen Gonca, buradan Samsunlu hemşerilerime çağrıda bulunuyorum. Tüm hemşerilerimizden isteğim derneklere gelsinler. Görüş, öneri ve fikirlerini paylaşsınlar. Akıl akıldan üstündür, belki de onların sayesinde ortaya daha güzel projeler çıkacaktır dedi.